bir virgül altı litrelik on altı valfli Hyundai G dört E D motor, iki binden iki bin on ikiye kadar Kore'de üretildi. Değişen devir bu motor güvenilirdir ve forumdaki ana şikayetler, tıkalı enjektörler, gaz kelebeği grubunun kirlenmesi veya rölantide hava kontrolü nedeniyle dengesiz çalışmasıyla ilgilidir. Ayrıca çoğu zaman suçlu, ateşleme sistemi bileşenleridir, bobinler ve bunların telleri. T R I G E R K A Y I Ş I N I N kırılması resmi kılavuza göre trigger kayışının yalnızca doksan bin kilometrede bir değiştirilmesi tavsiye ediliyor ancak daha düşük kilometrelerde birçok kez kırılma vakası anlatılıyor ve valfler genellikle burada bükülüyor. Ve her iki kayış değişiminde eksantrik milleri arasındaki zinciri yenilemeyi unutmayın. Yağ G L O R bu motor için düşük yağ tüketimi yüz elli bin kilometre kadar erken bir zamanda ortaya çıkabilir ve bunun nedeni genellikle yağ keçelerinin aşınmasıdır ve bunların değiştirilmesi her zaman yardımcı olur. Ancak motor bin kilometrede bir litreden fazla tüketiyorsa, büyük olasılıkla halkalar zaten sıkışmıştır. Diğer D E Z A V A N T A J L A R güç ünitesinin zayıf noktaları arasında sürekli sızdıran kontalar ve kontalar, kısa ömürlü destekler ve hidrolik kompansatörler de bulunur, bazen yüz bin kilometre sonra bile yüksek sesle vururlar. Kötü çalıştırmanın nedeninin araştırılması yakıt filtresi veya yakıt pompasıyla başlamalıdır. Üretici, G dört E D motorunun iki yüz bin kilometre servis ömrüne sahip olduğunu iddia ediyor, ancak üç yüz elli bin kilometreye kadar çalışıyor.